E-ticaret ve stok e-ticaret tarafı nasıldır Ali Bey derseniz işte onun güzelliğini anlatayım ben size. Bu çok e, anladığınız ve hakim olduğunuzda sizi kendisine hayran bırakıyor. Burada sen müşteriye gitmiyorsun. Dijitali öğrendiğin andan itibaren ve müşteriyi de nasıl buluyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Alıcı müşteriyi buluyorsun. Mesela şu an hiç aranızda e-ticareti merak etmeyen var mı burada? Yok. Peki nasıl buldu arkadaşlarımız sizi arkadaşlar? Direkt e, Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da e-ticaretle, dropshippingle, işte evden kazanç elde etmekle ilgilenen insanları hedeflediler e, reklamlarında ve siz de gelip bilgi istediniz. Şimdi yarın ürün satıyorsunuz diyelim, stok ticarete başlayacaksınız. E, örnek veriyorum. İşte dermokozmetikle, kaz ayakları ile ilgili insanlara ulaşmak istiyorsunuz. E, ne yapıyorsunuz burada? Normal şartlarda sen gidip ürünü tanıtacaksın, edeceksin filan. Bir de satıcı durumuna düşüyorsun. Burada direkt alıcı sana geliyor dijital dünyada. Geliyorsun reklamını, bunları öğreneceksiniz. Diyorsun ki işte Türkiye'de kadınlar e, kaz ayaklarına kimin ihtiyacı olur? otuz beş yaş üstü, örnek sallıyorum. otuz beş yaş üstü kadınlar. E, biraz da parası olması lazım. Parası olmayan da bana gelmesin diyorsun. Peki kim olabilir bunlar diyorsun. Çok sık seyahat edenler ya da şu marka telefon kullananlar vesaire belirliyorsun. Ve bunlar sana e, satın almakla ilgili geliyor. Onun için dijitali keşfettiğinizde kolay kolay başka iş yapmak istemeyeceksiniz zaten. Şu an sadece bunu bilmiyor olabilirsiniz. Kafanıza takmayın ama bu anlattıklarım size mantıklı geliyor mu? Geliyor. Bu anlattıklarınız mantıklı olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Kendinizden. Şu an bu toplantıdasınız ki bu dediğim yöntem çalışıyor demek ki. Yoksa tesadüfen siz burada değilsiniz. Ve bu toplantıya sizi davet eden arkadaşımız ve dahil eden arkadaşımız büyük ihtimalle bir hafta öncesine kadar sizi tanımıyordu daha şu an. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Onun için bunu öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin. Siz de bu güce sahip olacaksınız. Bakın bu güce diyorum. İşte o saatten itibaren bu harcama sağlayan telefon dediğimiz cihaz sizin için kazanç getiren dükkan olacak.